İyi misiniz? Nasılsınız? Videomuza başladık. Ben de iyiyim. Lan.
Mythic.
Devam göstereyim, heyecanlanın. Arkadaş. Arkadaşlar. Arkadaşlar, karakter çıktı. Oha. Durun. Arkadaşlar, ben bu şansa inanamıyorum. Arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Karakterimiz gelmiş. Gelmiş. Çok iyi. Yok kanka. Arkadaşlar. Gel bizim. Gel gel gel. Sen oynayacağım bir tür. Arkadaşlar, bunda ben başka bir tür oynayayım. Hesaplaşma oynayayım. Çünkü arkadaşlar, onda biliyorsunuz. Önceki videomu izleyenler mermi olursa bitti. Ay. Uy, saniyede. Oo, çok hasar veriyor. Aha, öldü. Çok iyi be. Çok iyi oynuyor. Aynen kardeşim.
Allah Allah. Burada bekleme bekledim. Hadi be Umut. Ah, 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 hadi. Adama bir hasar kaldı be. Adama bir hasar kalmıştı be. Bu da mı gelecekti? Kötü zaten kötü. Aa, aksesuar alalım karakterimize. Daha fazla hasar verir. Bekleme süresi 14. Bekleme süresi düşmanları yavaşlatır ve gösterme 6 saniyede karakterlerde yavaşlatılmasını sağlar. Oo. Güzel. Arkadaşlar. Karakter çıkardım. Çok mutluyum ya. Çok mutlu. Umut. Zaten bir kere bir şansımız oldu. Başka olmadı şans herhalde. Bakın. Dükkandan ücretsiz şeyimi almamışım herhalde. Evet. Sıvı eksi orada. Sıvı eksi orada. Evet. Boş boş şeyler çıkarım az önce. Hesabını almıştım değil mi? Çok iyi. Ama ben yine de onda efsane seçeceğim.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir kere yenildim mi? Bitti. Bir kere yenildim mi? Bitti. Bir kere kazandım mı? Çok iyi. Anladınız önceki videomu izleyen bir de. Bismillahirrahmanirrahim deyin arkadaşlar. Bismillah deyin. Aa. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biliyorsun, bilenler var mı benim taktiğimi?
Boring.
Saygımı göstereceğim ben. Şaşırdık ne ya?
Şey Allah. Öldüreceğim arkadaşlar. Gideceğim onları. Öldüreceğim onları arkadaşlar.
No way!
Ya hayır. Hayır, hayır, hayır.
This is so lame.
Kaybedersem hayır, bitti, bitti. Yemin bitti. Yemin bitti. Hayır, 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 hayır. Al. Kaybettim. Kaybettim. Kaybettim.
YOLO! Woo!
Gidelim. Oh be arkadaşlar. Yemin feda ettim. Vallahi elmaslarımı feda ettim. Oh arkadaşlar, vallahi gidiyordu. Yemin gidiyor. Kaybettim ya.
This is so lame.
Countdown to chaos.
Uy, Mortis'e bak sen. Bak sen. Mortis'in ben taktiği anladım. Aha. Sen neredesin ben?
Don't be salty.
W R W R.
Can't believe I have to do this.
Sizin ben ya. Niye bunu buraya getiriyorsunuz? Kırmızı sensin işte.
Yikes. So much tryharding.
Adamlar öldürüyor lan beni. Ne kadar güçlü. Gelin beraber saldıracağız. Benim artık ultim yok. Benim taktiğim ultim yok. Hayır ya. Hayır ya. Abicim çok zor. Çok zorlar.
This is so lame.
Maç bitti isteyeceğim ya.
Boring.
King alayım mı? Son hakkım arkadaşlar. Arkadaşlar son hakkım. Son hakkım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemin lütfen video bitti arkadaşlar. Bitti video. Yemin video bitti. Allah ekber deyin. Aranızda kullanan var mı? Sen kimin arkadaşına karıştın? Sen kimin arkadaşına karıştın? Haberiniz var mı? Var. Ne? Yok. Yok. Öldürdüm. Öldürdüm. Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı ya. Ya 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 ya. Öl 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 öl. Bitiyor bitti bitiyor bitti. Yemin bitiyor bitti. Bitti bitti ya. Bitiyor bitti. Sabahtan beri ben uğraşmıştım arkadaşlar. Allah. Hadi be. Ya elmas kazandıran bir yer var mı? Burada bir tane kapılar vardı. Kaldırılmış onlar. Kaldırılmış. Kapı kapı yok. Yok. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde kimle kapatıyoruz videoyu. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.